Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün de yengemin köyündeyiz. Dede bu bura neresi?
Ne kucağı ya, alamam.
Burası Kabakçayırı.
Sen üşümüyor musun? Kapşonunu niye çıkarttın?
Uzunçay Kabakçayırı yaylası.
Yaşıyorum ben.
Ses yapma. Otur baba, sen bir şey yapmasan o yapmaz. Sen bakma ona.
Enişte ama amcana sor.
Şu tarafa ne?
Ama geliyorum baba.
Ne soracaksan amcana sor.
Neyi soruyorsun?
Dedemden cevabını aldım.
Kan dedemi takip ediyor.
Bura neresi dediydim.
Hmm.
Dede arkanda köpek var.
Burası Ayancık'a bağlı değil mi?
Yok ya, bura Uzunçayır.
Ayancık'a bağlı şey Kabakçayır Yaylası.
Ayancık'a bağlı değil herhalde buraya.
Ayancık'a bağlı olması lazım.
Yok.
Ha oraya şey kereste yemiş olması lazım.
Ayancık'a bağlı olsa buraya çıkarlar mı?
Eve de bunu götürek.
Emin misin ya? Ben buraya Ayancık sınırı diye şey. Ama daha hala toprak ne kadar yumuşak baba.
Yok öyle diyor, değil mi?
Baksana he, çok artık soymuş ki yenmiyor bile.
Ne yani?
Değil mi?
He?
Gördük mü?
He.
Sus ya. Bağırma. Burada da burada da mallar tuzluyorlar baba işte herhalde.
He. Tuz taşı onlar.
Bunlar tuzla tuz taşı.
Burada duracağım.
Ne yapıyorlar?
Tuz döküyorlar üstlerine değil mi?
He?
Tuz döküyorlar.
Tuz döküyorlar, yalıyor.
Ne yapıyorlar amca?
Tuzluyorlar.
Niye?
Tuz döküyorlar buraya, yalıyor mallar.
Yalıyor mal ya. Tuzu, tuz ihtiyacını buradan karşılıyor. Şu da mı sert zaten? Şuna baktın mı?
Hı?
Şunda var mı?
Değil mi?
Hı.
Onun daha yeni yapmışlar.
Yok şuradaki iyidir de olmuştur da belki aşağıdaki.
Baba.
O da aşağıda, oraya gidilmez. Şu evin arka tarafında.
Amca ben bunu nereden alayım ki?
Yok mu?
Ha, iki tane var.
Yok bilmez o kızım, bilmez. Dur.
Yok yok ben zaten aldım öyle şey. Bak belli olur zaten.
Amca ben biraz önce yedim ama güzeldi.
Gök gök.
Bak ha, o iri bak. Bak onun dalı iri.
Gök ya.
Yok yok şeyine bak. Aha tatlım nereye gidiyorsun işte? Hayır. Allah. Anam dal gitti. Alayım mı? Ama sert bu olmaz.
Bir deneyeyim.
Yenmez kızım, bu çok sert.
Öbürü daha güzel.
Sert.
Tuz.
Sert.
Atıyorum ben bunu.
Şuradan yuvarla kızım aşağı.
Aa tatlıdır.
O yenmez ya.
Buralara,
Aa tatlıdır.
Kopartma, atma kızım.
buralara ayılar geliyormuş.
Aa.
Gelir tabii.
O ne la?
Bu armutları çok sever ya.
Aa. Aa.
Armuda.
He.
Aa.
Kira...
Hissetmezsin bile yani.
Amca bana öbüründen al.
Bana da.
Kiraza bile çıkmıyor.
Ben öbürünü
Tatlıdır baba onlar orada.
Değil değil.
Ama yere düştü.
Ya yere düşünce tatlı oluyor diyorsun.
Geçen sene bu kiraza mı çıkmış öyle bir şey mi çıkmış?
He, geçen sene değil. üç beş sene önce. üç dört sene önce ya işte neyse.
Öyle bir şey mi?
Bu kirazdaymış.
Dedi, dedi diyor adamın biri. <laughs>
Ha senin çoraplı gibi olur.
Allah köpek.
Hep şey gibi baksana ya.
Geliyor.
İnmez onlar. Şöyle daha onlar şey gibi inmez kızım.
Sadece yanımıza geliyor.
Odun yapıyorlar.
Yalamıyor kızım.
Gürgen ağacı.
Hı, odun. Odunluk.
Şuradan geçelim ya, oradan geçmeyelim.
Bunlar armut ağacı.
Şuradan geçelim. Tamam kızım bir şey yapma.
Yürü yürü.
Bu kuşburnu.
Şuradan doğru geçelim. Şuradan geç. Şuradan. Oradan geçme, şuradan geç.
Amca bir yerden kedi sesi geliyor.
Köpek var.
Vardır ya, burada kedi var.
Ama hiç göremedim.
Kedi var mı?
Nerede?
Ne bileyim buralarda var bu yaylada ya. Görüyorum ben de geçen sene.
Kaç kaç.
Kaçma kaçma. Sen kaçınca koşuyor kızım olan köpek. Oyun istiyor oyun. Allah Allah. Oyun oynuyor musun? Bunu bu çamurda oradan çıkartmak bile sıkıntı baba.
Ne?
O yollardan bakma sen.
Oyun oynayalım mı?
Ben
Ağır araba daha zorlanır.
tabi dönecek ha.
He. Tamam.
Oyun oynayalım mı? Gel ya.
Ama gelir.
Oyun oynayalım. Ben hiç oyun oynamayı sevmem.
Bak şu armut Sevilay.
Hı.
Şu armudu görüyor musun? Aşağıdaki ortadaki. Büyük.
Gel ala.
Onunki gibi.
Gel ala.
Geçen senelerde hep oradan yerlerdi.
Gel ala.
Yani. Çoğu bir dökülüyordu. Senden gelmedi değil mi onun için?
Hayır.
Kaan bilir onu.
Bileyim.
Gel gidelim.
Bilirim böyle onu.
Ama o armudu da şimdi şurada köpek möpek görür saldırır.
Yok canım oraya mı?
He, ta oraya gidelim mi? Şu ya şöyle diyor ya.
Amca gidelim.
Hı?
Amca gel gidelim.
Ne diyor?
Biliyorum ya.
Köpek var.
Ben gidiyorum.
Ha bunu bizim
Amca gidiyor.
Git.
Ya git Kaan da.
Ama.
Mescitmiş bu. <laughs> Kaç kişi namaz kılıyor ki?
Şunun içine gitme.
Prosedür icabı yapıyorlar ya baba.
Hmm.
Hani olması gerekiyor ya böyle yani. Yoksa yok orada bir şey yok.
Kabakçayırı Mahallesi.
Hayvanımız oldu ya.
İçi boştur belki de yani.
Uzunçay Köyü, Kabakçayırı Mahallesi.
Gel.
Tamam ya, bir şey yapmıyor. Kızım yapma bir şey. Yapmaz bir şey yapmaz.
Ne yürümüyor.
Geç kızım bir şey yapma. Bir şey yapma. Ben de bize de yapmıyor bak, bize de yapmıyor.
Kız bana bir şey etmiyor bak.
Ay Allah altı taş var.
Hı?
Altı taş var orada.
Tamam kızım tamam.
Hadi eve git eve. Hadi eve git sen. Hadi eve git. Hadi koş eve git. Hadi. Böyle yapıyorsan eve git hadi. Hadi. Hadi eve git.
Tamam kızım.
Tamam bir şey yok, hadi eve git. Yapma git.
Bana geliyor.
Yersin oğlum, bir şey yapma.
Bana gelmiyor.
Bak bunun yaşını sayar, sayabilirsin.
Allah!
Sen, seni sevdi kızım, sevdi.
Ya tamam kızım.
Bir şey yapmıyor kızım.
Ya yaşam nasıl?
Halkadan itibaren gidiyor oğlum.
Her birisi bir yaş.
Amca şuraya bir oturak koymuşlar.
Tabi görükmez bunda da.
Bir, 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 şurada yaklaşık
Hı.
Ama orada şey giriş, dayısı giriş ya.
Biz yapamıyor.
Yok ya ya yaparsın da onların şeyi o oturma yeri. Dayısı yapmış o.
Bak şunun yaşına bak.
altı.
Sayabil sayamaz.
Hani o bak hadi bundan say gel gel sayabiliyorsun gel. Hadi gel bundan say.
Şimdi de başkasıyla.
Ne sayıyor?
Halkalar işte her biri bir yaş.
Şimdi de başka bir yere gitti.
He.
O zaman eve
Tabi.
Vallahi.
gidebilirim.
Öyle değil oğlum, sen yavaş.
Vallahi de.
Tabi her biri bir yaş. Tabi. Asırlık kız şu. Dedenden büyüktür şu.
Vallahi mı?
Tabii büyüktür.
Büyüktür tabi baksana.
Hayır hayır o halkalar.
Bir çam bu kadar çam kolay mı yetişir?
Halkalar diyor.
Halkalar bir yaş.
Vallahi.
Vallahi bir yaş.
İlk defa öğrendim.
Çamın içindeki her halka bir yaştır.
Oraya doğru görünmüyor oğlum.
Orada nereye göre sık sık.
Şuraya sık baksana şu yana doğru.
Hmm.
Ama buldum kaç yaşında olduğunu.
İşte kestiğin zaman şey yapıyor ya biraz. Üç aşağı beş yukarı hesaplarsın en fazla. Ya tam hesaplayamazsın zaten. Böyle mercek gibi bir şeyle bakarsan ince ince görürsün onu.
Küknar.
Bunun içi çok güzel.
O küknar. Çatır çatır öyle yanar o.
Güzel yani.
Çok çatılar.
Hmm. Bunlar da hep küpler ama değil mi burası?
Bu yanda küknar çok. Gürgen çok. Küknar çok.
Kalk kanka ben gitti ya.
Bu çam.
Demek bundan çam şey çıkmaz ya. Olmaz diyor.
Hı.
İyi şöyle de bakınca bak şey gibi.
Ve bu gitti.
Şura değil oğlum.
Değil mi?
Dede köpek gitti.
Teyzemin yanından gitti Ayşin teyze.
Evet.
Hı?
Evet.
Teyzesi yukarıda olmuştu. Orada köpek var.
Çıra arıyorum Zinet mi?
Ama takip etti.
Çıra bulamadım.
Ne kız o?
Bir de değil mi?
Elini de ısırgan otu.
Elini de var oğlum otla.
Vallahi dalar ha şu.
Al sana çıra.
Şu, şu ısırgan otu bak.
Al sana çıra.
Ne oldu?
Ha çanta mı çamurlu?
Al çıra.
Çıra değil oğlum, çıra bu da değil. Ama yanar bu, iyi yanar. Çıra gibi yanar. Bu sonuçta bir çam. Her çamdan çıra olmuyormuş, gördün mü?
Yok yok koşuyor.
Sarı çamdan mı oluyor baba?
Hı?
Sarı çamdan mı oluyor?
Sarı çam, kara çam.
Adam koyuyor mu kendi arabaya?
Anahtar arabada.
Sarı çam, o sarı çama benziyor zaten.
Anahtar arabada ya. Aman arabada diyorum ya. İçeride evde.
Niye kilitliyorsun? Kirlemiyor.
Hadi gelin.
Ne bileyim işte şey gibi.
Kara çam, sarı çam hepsi var.
Nehir içeride anahtar var kızım. Bir açsana. Şeyde, televizyonun önündeki masada, tamam mı? Çek onu çek. Çek onu. Onu çek. Çek itekle. Çek itekle. Açamadım. Çekeceğim.
Çek çek.
Evet.
Çek itekle.
Kız öyle değil. Kız öyle değil.
<laughs> Beni mi çekiyorsun lan? Şöyle karşıda şu evler doğru şey.
O adam iyi yapmış orayı baba. Değil mi?
Buranın tuvaleti şu arka. Ha?
Hmm.
Amca elindeki ne?
Var.
Marul. Bostanı çekebilirsin yukarı çek. Kızım bulamadın mı?
Buldu buldu.
Getirme kızım, niye getiriyorsun? Gel, ver. Bas hadi bas sen bas. Heh, aferin.
Yine geliyor Allah.
Ver. Gelmiyor bak. Teyzene bir şey yapıyor mu? Teyze değil mi o? Kader mi ya? Teyzesi değil mi?
Az önce gitti.
O ayakkabılar kahverengi değil mi?
Ben örteceğim. Ver, ben örteceğim.
Kahverengi mi? Açar ya. Suya etme. Açar o ya.
Kapatak mı? Sen bunu çıkmış. Dur örteyim de bir.
Açın.
Telefonu açacağım mı?
Üşüyorsan mont var. Vereyim mi?
Şey, üşümüyorum da yine de alayım.
Var montum var yani.
Hadi.
Üşüyorsa alette var. Sana vereyim mi? Tatlı güzel mi? Sarımsak getirmiş. Bas. Tamam ver, ver. Cebime koyacağım ya.
Hadi giderken almadı.
Kapağı açıktı.
Hı? Ha dedesi mi açtı? Tam örtünce kapanır. Kendi kapanır. Geldi bak.
Aha.
Buradan arkaya bakalım mı?
Köylerde eski, attığımız eskiler işe yarıyor bak.
He?
Attığımız kazaklar köylerde şey yarıyor.
Ya burada giyiliyor baba. Çatal var hani.
Hadi.
Dirgen. Aman dirgen diyorum. Neydi bunlar ya? Dirgen miydi?
He? Hangisi?
Şu çatal gibi olan şeyin adı neydi?
Hangisi?
Şu. Çatal gibi olan ya.
Ot mu?
Ya şey, pancar yabası.
Hmm.
Allah'ım buradayım.
Bak amca Arnavut'a gidelim işte.
Bakacağım.
Oradan mal sesi geliyor.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Oradan su akıyor baba.
Ha?
Vallahi bayağı su akıyor. Düşersiniz dikkat edin çocuklar.
Yarım sene sonra.
Ayaklarını sallar lan çocuklar. Bırak götürme.
Hı.
Götürme götürme.
Bir altı bir tarla.
Orada bir tarla.
Onun altı bir altı gidiyor.
Tabi tarla işte hayır, herkesin ayrı.
Baba.
Hı.
Pancarlar yok tabii.
Bunların burada yeri yok mu? Şehri yok mu?
Baba kucağına abini.
Ama şu manzaraya bak baba ya. İnekler yukarıda bak yamada gördün mü? Tepede.
Hmm.
Tomruğun üstüne doğru.
Hmm.
Oraya kadar çıktıydım Ziynet'le.
Ya soğan mı dikmişler buraya?
Telefon çeksin diye.
Şu ne?
Ne soğan?
Büyüktü.
Soğan değil, kök onlar. Kesilmişler.
Bir şey yok.
Neyi? Onun için otlardan girilmez ki kızım oraya. Ne orada pislik.
Bir tane yemiştik.
Pislik kızım onun için.
Niye yemiştik ya?
Pislik içi ama.
Çay içelim gidelim.
İki buçuk ton mu alıyormuş baba şu?
Çay verirlerse çay içelim gidelim. Bak o yandan da su geliyor, görmüyor musun?
İşte oradan akan, buradan akan aşağı şey, şu çaya şey iniyor.
Şura.
Ha, bura hepsi şurada çayda vuruyor, şeyde vuruyor.
Hmm.
Geliyor ya.
Gelmez be.
Geliyor.
Amca burada bir Akgöl var, bir de İnaltı mağarası var.
Binaltı mağarası var o tarafta.
Dede gizli gizli evin kapısını bile açıyor.
Uzak mı?
Uzak değil buraya.
Açılmaz.
Açıyor.
İnaltı
O yukarıki yola çıkıyorsun ama.
Kafasını bile açıyor.
Yukarıki yoldan tekrar şey yapıyorsun.
Ben seni vermem Mustafa.
Önce İnaltı.
Hani yol ayrılıyordu ya.
İnaltı mağarası meşhur bir şey.
Meşhur.
Ünlü mü?
Ha, oradan doğru gidiyor işte.
Burada meşhur. Baksana karşıdan geliyor, oradan aşağı akıyor işte. Mantar da bu tarafa geliyorlar daha çok.
Orada dolu, önde dolu.
Daha çok herhalde bu tarafa geliyor. Biraz bir şey görünüyor.
Bilmiyorum.
Ha?
Ben eve gideceğim.
Gel götüreyim gel.
Oradaki yol nereye gidiyor?
Bak böyle.
Ben sana gelmiyor bak. Oyun yapma.
Sen koş, ben buradan bakayım hadi. Tamam ben bakıyorum, git gelmiyor sana, git. Ben bakıyorum. Sen koş koş.